Ben geldim. VENÜS Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar yakın zamanda neyi öğreneceksin ya da neyi göreceksin, neyin farkına varacaksın? Unutmuyoruz, burası bir kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yorum yapan herkese şifa alıyor. Zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman önüne çıktıysa al kabul et. Neyi öğreneceksin? Daha önce geçmişte bu kişiyle çok büyük bir yıkım yaşamış olduğun biri var. Bu kişi tekrardan sana gelecek. Bunu unutma. Şöyle diyebilirim arkadaşlar. Bu kişi şu an üçüncü kişilerle bunun planını yapıyor olabilir. Sana nasıl geleceğinin planını yapıyor olabilir. Özellikle etrafındaki iki kişiyle bu konuyu konuşuyor olabilir. Ve senin nasıl hani hangi diyor ya hangi can evinden vuracak. Öyle bir şeyle gelme planım var ki şok olacaksın yani. Öyle bir şeyle gideyim ki diyor beni hani tekrardan göndermesin gibi gibi olaylar olabilir dedi kartlar burada. Çünkü gerçekten o kadar üzgün, o kadar mutsuz, o kadar kafa karışıklığını yaşıyor ki anlatamam. Bu sefer sizin hayatınıza stabil gelmek istiyor ama. Siz bu kişiyi engellemiş olabilirsiniz ya da ikili vadeden beri bu kişiyi kendinizi bu kişiye karşı kapattığınız bir enerjide olabilirsiniz dedi kartlar. Güçlü bir şekilde gelecek ve siz bunu duyacaksınız ya. Bu kişi sizle savaşacak, yani size gelmek için savaşacak ve siz bunu duyup öğreneceksiniz, göreceksiniz arkadaşım. Bunu unutmayın. Bunu ne zaman göreceksiniz dediğimde çok kısa bir zaman 8'li vadeleri verdi. Ayın 8'i, 18'i, 28'i, 8 gün, 8 hafta içinde net bir şekilde bu kişinin adımı, eylemi olacak size. Siz bunu duyduğunuzda belki inanamayacaksınız. Yok artık ya, ben asla beklemiyordum diyebilirsiniz. Hadi bakalım, şifa olsun.